Elbistan'da yıkılmadı, ev kalmadı. Bunların altında komple insan dolu. Hep insanlar altında kaldı. Halk altında. Her taraf harabeye döndü. Sen yardım et kurban olduğum Allah. Sen yardım et. Hiç yıkılmadık yer kalmadı ya. Elbistan harabeye döndü. Altlardan bağırtılar, çağırtılar. Kıyamet kopuyor. Allah'ım sen yardım et. Bu nasıl işte? Yıkılmadık ev kalmadı. Her taraf harabe. Oy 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 oy. İnsanlar telef oldu. Oy. Oy. Buraların altı komple insan dolu. Evler hep yıkıldı. Harabeye döndü. Çok berbat bir durumda. Her taraf. Allah yardımcımız olsun. Allah yardımcımız olsun. Hala da devam ediyor. Her taraf yıkıldı. Harabe. Kızım arabalar ne durumdaki? İnsanlar hep arabaların altında. Her taraf, bütün her taraf insan dolu. Her taraf yıkıldı kızım. Aa binalar görüyor hep altta. Her taraf yıkıldı. Elbistan'ın merkezi haşat. Berbat oldu kızım.